Evet, selam arkadaşlar. Haftalık euro analiziyle birlikteyiz. Öncelikle aylık grafikten başlayacağım. Aylık swing yapımız Euro'da bearish durumda. Swing yapı içerisinde bir geri çekilme hareketi başlamıştı ve bu hareket EQ seviyenin üzerinde, yani premium alanları mitige etti. Buradaki flip supply alanımız, yani likidite almış flip alanımız burada mitige edildi aylıkta ve bu mumun bu ay başındaki analizde, yani geçtiğimiz Ağustos ayının başındaki analizde burada fitil olarak kaldığını göstermiştim. Bu da dolayısıyla bu iç kısımdaki fraktal alanı, yani buradaki fraktal low'u hedef haline getiriyor. Yapının bir geri çekilme aşamasında olduğunu unutmamamız gerekiyor. Buradaki notumu okuduktan sonra haftalığa düşeceğim. Yani potansiyel olarak henüz onayı gelmemiş olsa da günlükteki swing trendin her an değişebileceğini aslında bize gösteren bir emare aylıkta buranın fitil olarak kalması. Yani bu low, hatta tüm low'lar belki de potansiyel bir hedef haline gelebilir. Burada biriken equal low likiditeleri buradaki unmitige buy to sell fitillerine kadar bir hareket görüp buradaki likidite alımları sonrasında tekrardan yukarı devam edebiliriz. Yani doğrudan swing pullback'in bittiğini burada söyleyemeyiz aylıkta. Henüz bir onay gelmedi. Order flow burada hala bullish durumda. Sadece kapanış gelmediği için buranın potansiyel bir hedef olma olasılığı var. Dediğim gibi buranın onayı net olarak bunun altında kapanış gerçekleştikten sonra gelecek. Fiyat aylık unmitige POI'den red yedi. Order flow onayı için change of character gerekli. Ancak yüksek olasılıkla fraktal low hedef olacak. Yani buradaki alandan bahsediyorum. Şimdi haftalığa geçelim. Evet, haftalık swing bölgemizde aslında aylıkla ortalama aynı bölgeler, yani aynı swing bölgeler ve haftalık swing yapıda da bir geri çekilme başlamıştı. Şimdi buradaki notlarımı sırasıyla okuyacağım. Haftalık CMA gap onarıldı. Aynı zamanda aylık buradaki POI alanımız mitige edildi. Burası likidite almış flip bir alan. Buradaki demand alanıyla buy to sell alanıyla mitige, unmitige alanla kendini flipleyen ve devamında da unmitige olan fresh bir POI alanı. Yani buranın ekstrem alanı ve içinde bir CMA gap vardı. Haftalık CMA gap onarıldı. Weekly'nin EQ seviyeleri, yani kısmen premium da diyebiliriz. Seviyeler mitige edildi. Weekly demand, buradaki haftalık demand, yani fiyatı buraya getiren son haftalık demand alanı burada fliplendi ve altında net bir kapanış gerçekleşti. Bir önceki analizlerimde burada bir notum vardı hatırlarsanız, buradaki yapının onaylanması için altında net bir kapanış gerekiyor demiştim. Bu kapanış geldikten sonra da bu alan mitige edildi ve fiyat buradaki low'lara kadar ilerleyebilecek bir momentumda hala aşağı gidiyor. Buranın altında gerçekleşecek bir kapanışla birlikte order flow'un değişimi de onaylanacak. Burada sağ tarafa çok odaklandık. Oraya geçmeden bir de şurada bir ek emare göstereceğim. Burada bir geri çekilme içerisindeyiz ve buradaki Supply alanı mitige edildikten sonra hem burada oluşan likidite hem de burada bir önceki leg içerisinde bir change of character gerçekleşmişti. Bu alandaki inside bar kırıldı ve buranın üzerinde de bir strong liquidation olduğunu söyleyebiliriz. Yani hem buradaki structural likidite hem de burada change of character'le birlikte yaratılan strong likidite swaplenmiş oldu ve devamında bu likiditeleri aldıran, yani hem bunu hem de bu likiditeyi aldıran PBL yani demand alanımız burada fliplendi. Aslında burada net bir likidite entry model de oluştuğunu söyleyebiliriz ve fiyat noktasal olarak buradan tepki aldı. Geçen haftanın high'ını sweepleyerek burada yeni bir leg oluşturdu diyebiliriz. Henüz yeni bir low gelmedi. Birazdan daha alt time frame'lere indiğimde göstereceğim. Buradaki notlarımı atlamadan ilerlemek istiyorum. Flip supply'dan gelen fiyat extreme demand'i mitige etti. Yani buradaki haftalık iç yapıdaki extreme demand alanını mitige etti. Ancak demand'den gelen tepki previous weekly high, yani geçen haftanın en yüksek seviyesinin likidite alımıyla sonuçlandı. Bu alanda da, yani bir önceki analizimde de bahsetmiştim. Buradaki demand'den alınan tepki bir önceki haftanın likiditesine alım, yani likidite alımıyla sonuçlandı ve fiyat devamında aşağıda bir kapanış yaptı. Yani aşağı gitme eğilimi vardı. Burada da aynı şekilde bu demand'den alınan tepki bir önceki haftanın likiditesini aldı ve şu anda fiyat bir aşağı seviyeye gitme eğiliminde gözüküyor. Ancak basit düşünmek gerekirse yani yapı burada bullish durumda. Net bir order flow'da kayma yok. Sadece iç yapıda bir PBL kaybı var. Aylık MR'ye baktığımızda evet, yüksek bir olasılık ama bu tamamen şu an bu time frame özelinde, yani haftalık time frame ve günlük time frame özelinde bu tamamen bir beklenti. Aylıkta da keza burada bir fitil olması burayı sadece potansiyel bir hedef yapıyor. Yani doğrudan burada kapanış yaptıramadı, burası hedef diyemeyiz. Ancak potansiyel bir hedef haline getiriyor. Yani buranın kırılması tamamen bir beklenti. Ancak şu an fiyata baktığımızda gördüğümüz şey ise fiyat burada bullish bir order flow'da devam ediyor ve öncelikli beklentimiz, yani bizim beklentiden ziyade fiyatın şu anda bize sunduğu veri buranın fiyatı tutup bir leg daha yukarı götüreceği yönünde olmalı. Yani burada çok fazla beklentiye kapılıp hareket etmemeliyiz. Burada fiyatın bize neler sunduğunu görüp ona göre hareket edeceğiz. Bir sonraki notuma geçeyim. Yeni low gelmesi durumunda fiyatın arz kontrole geçtiğini ve alınan previous monthly low, yani buradaki equal low'lar geçen ayın low seviyeleriydi. Previous monthly low likiditesinin kurumsal açıdan yetersiz kaldığını onaylar. Burada yeni low gelmesi durumunda kastettiğim alan buradaki fitilin altında, yani bu seviyenin altında yeni bir low gelirse bu PBL'in, yani fiyatın buradaki likiditesini aldıran supply alanının yeni bir low getirmesi durumunda fiyatın bu likiditeden faydalanmadığını onaylamış olacak. O nedenle fiyat bu seviyede yeni bir likidite üretmek, bunu bir fake change of character'le veya doğrudan buradaki structural likiditenin altına sarkarak aramak isteyebilir. Bu da aslında buradaki bearish momentumun devam edebileceğinin net bir göstergesi. Hafta içinde, yani buradaki açılışla birlikte neler olacağını göreceğiz. Daha alt time frame'lere indiğimde bununla ilgili biraz daha bahsedeceğim. Son olarak buradaki notumu da okuyayım. Aslında buradaki beklentiden ziyade fiyatın bize sunduğu şeyle ilgili bir not. Fiyat bir önceki leglerde extreme demandlerine saygı gösterdi. Bu durum mevcut leg içerisinde de tekrarlanabilir. Aslında ılımlı bakmamız gereken senaryo bu olmalı. Çünkü henüz hala order flow'da net bir değişim yok. Sadece fraktal yapıda bir değişim var ve buradaki internal low hala protected konumda. Yani bu low doğrudan yeni bir high'a da götürebilir. Bir sonraki swing leg oluşumu bu seviyelerde gerçekleşebilir. Bu daha tutarlı, daha görünen bir ihtimal. Dediğim gibi burada çok fazla hayalperest davranmaya gerek yok. Fiyatın bize sunduğu verilerle birlikte hafta içi hareket edeceğiz. Şimdi günlük analizime geçiyorum. Evet, günlükte swing legimiz haftalıkta bahsettiğim gibi swing ayağımız bu bölgede. Burada bir internal leg oluşmuştu. Bu kırıldı. Ardından burası bearish'e döndü. Ancak burada küçük bir ders olarak da hatırlatma geçmek istiyorum. Yapı çok uzun bir leg oluşturduktan sonra eğer sağ tarafta bu bölge kırılmadan yeni bir internal kırılım gerçekleşiyorsa buradaki yapının kırılmasını beklemektense bu seviyede oluşan iç yapılara odaklanmamız gerekebilir. Yani buradaki yapılar bizim internal'ın bearish olduğunu söylememiz için yeterli legler, yani yeterli swing aralıklar oluşturabilir. Yani buradaki yapının kırılmasına kadar gelen kısımda eğer iç yapıda bir internal swing aralık oluşuyorsa burayı takip etmemiz bizim açımızdan daha önemli. Şimdi günlükte de swing yapımız bu şekilde ve swing yapının extreme demand alanlarına geldik. Burada öncelikli beklentimiz şu olmalı. Fiyat buraya gelirken bir iç swing yapı oluşturdu. Yani burada bir internal leg oluşturdu. Ardından daily'de buradaki demand alanı mitige edildikten sonra biz daily'de burada bir change of character gördük. Bunun change of character olmasının sebebi bunun bir fraktal bar olduğu, yani inside bar olmasından kaynaklı. Burada bir change of character gördük ve bu change of character'le birlikte aslında fiyat bu iç swing aralıkta, yani internal swing aralıkta bir geri çekilme başlattı ve bu iç yapıda oluşan geri çekilme buradaki internal swing aralığın premium seviyelerini mitige etti ve ardından burada bearish bir change of character daha gerçekleşti. Ancak buradaki demand alanı tam anlamıyla faillanmadı. Yani fiyat buradaki daily weak internal seviyenin altına sarkmadı henüz. Yani bir bearish iBoost daha gerçekleşmesi aslında buradaki supply kontrolü bize onaylayacak nitelikte bir emare. Şimdi notlarıma geçeyim. Yavaş yavaş tekrardan buraya döneceğim. Aylık grafikteki buy side likidite ve haftalık strong likidite göz önüne alındığında az önce bahsettiğim şeyler, aylıkta buranın fitil olarak kalması bir buy side likidite ve haftalıkta burada gerçekleşen change of character'le birlikte oluşan strong likiditeden bahsediyorum. Göz önüne alındığında internal order flow'un bearish devam edeceğini düşünebiliriz. Yani burada oluşan iç yapıdaki bearish order flow'un hala devam edeceğini düşünebiliriz. Bunu destekleyecek bir diğer görüş ise daily extreme'de unmitige bir demand alanı yok. Yani bu seviyede daha öncesinde mitige edilmemiş hiçbir demand alanı yok. Burada gördüğünüz gibi fiyat bu fraktal seviyenin üzerine attıktan sonra burada 15 Haziran'da bu seviyeyi mitige ediyor ve burası aslında kullanılmış bir demand alanı haline geliyor. Belki burası bir likidite olarak kullanılabilir. Bir alttaki demand alanı tam anlamıyla mitige edilmiş değil. Yani burada bir mitigation gerçekleşiyor ancak bu bar mitigation'a oranla %80'i henüz mitige edilmemiş bir bar. Fiyat belki buradaki likiditeyi kullanıp bir tepki daha gösterebilir bize. Ancak buranın altında bir kapanışla birlikte aslında bu seviyede flip bir supply alanı oluşturacak. Yani fiyat eğer gelip buradaki likidite olarak bahsettiğim alanın altında bir kapanış gerçekleştirirse burası bizim için bir sweep flip supply alanı oluşturacak ve devamında buradaki low'un vurulma olasılığı daha da artacak. Yani buradaki bearish momentum da hala kendini koruyor. Bunu da göz önünde bulundurmalıyız. Ancak dediğim gibi çok fazla beklentilere kapılmadan fiyatın bize sunduğu verilere odaklanmalıyız. Şimdi notuma devam edeyim. Basit düşünmek gerekirse, yani hayalperestlikten ziyade veriye odaklanmak gerekirse daily swing low protected konumda. Yani buradaki daily swing low'umuz protected konumda. Öncelik verilmesi gereken şey, yani fiyata bakarken öncelik vermemiz gereken şey swing trendin extreme demand alanından devam edip etmeyeceğidir. Yani aslında çok basitleştirmek gerekirse iç yapıları bir kenara bıraktığımızda swing trendimiz hala bullish durumda ve burada beklentimiz bu şekilde buranın kırılması yönünde olmalı. Tabii ki bu da bir beklenti ancak fiyatın bize sunduğu veri buranın kırılma ihtimalindense fiyatın şu anda bize sunduğu veri buranın protected bir alan olduğu ve buradan bizim long işlemlere odaklanmamız gerektiği. Ancak burada iç yapıda oluşan şeyleri de göz ardı etmeden fiyatla eş zamanlı hareket edeceğiz.
Swing trendin daily extreme alanından devam edip etmeyeceğidir dedik. Bunun için ise sağ tarafta valid bir bullish iBOS görmekte fayda var. Yani fiyat buradaki likiditeyi aldıktan sonra devam edip etmeyeceğini aslında bize burada yapacağı bir bullish internal BOS'la birlikte gösterebilir. Öncelik vermemiz gereken şey aslında bir bakıma buradaki order flow'un bullish olarak switchlenmesi olur. Onun dışında fiyat aşağı yönlü devam etmek istiyorsa o emarelere de zaten hafta içinde seans analizlerinde ve mappinglerde odaklanacağız. İkinci notuma geçiyorum. Daily Extreme Demand mitige edildi. Yani buradaki Daily'de Extreme'de bulunan demand mitige edildi. Ardından bullish change of character ile daily internal pullback gerçekleşti. Yani buradaki iki internal swing aralıkta bir pullback gerçekleşti. Bu change of character'in gerçekleşme sebebi de belki de bu internal pullback'i kolaylaştırmak adına oldu. Previous weekly high alımından sonra ve bearish change of, pardon, previous weekly high likiditesinin alımı, bearish change of character ve bearish momentum göz önüne alındığında daily internal pullback'in, yani buradaki internal aralıktaki pullback'in sonlanmış olabileceğini söyleyebiliriz. Ancak net bir onay daha beklemek gerekirse daily week internal altında bir kapanış beklemek isteyebiliriz. Yani buradaki daily internal week seviyenin altında bir kapanış gelirse burada bearish bir iBOS daha gerçekleşmiş olacak ve burası bizim yeni internal swing range'imiz haline gelecek. Bu aralıkta oluşan şeyi de aşağı yönlü belki de short olarak değerlendirebiliriz. <clears throat> Şimdi 4 saatlik analizime geçeceğim. Evet, 4 saatlikte de burada bir bullish iBOS gerçekleşti. Bazı chartlarda buranın swing olarak alındığını da gördüm. Ancak bu kadar uzun bir swing, yani çok geniş bir swing aralığın kırılımından sonra bu kadarlık bir hareket benim için net bir swing yapı teşkil etmiyor. Ancak kendinizi bu kadar büyük bir range içine sığdırmak istemiyorsanız tabii ki de burayı da swing olarak sayıp burada oluşan kırılımla birlikte bu alanda swing şekilde yorumlayabilirsiniz. Yani burada oluşan range'i de trade edebilirsiniz. Ancak bu fiyata karşı bakış açınızı tamamen değiştirecektir. Yani burada 4 saatliğin swing olarak bullish'e dönmesi aslında daily pullback'in bittiğini söyleyen bir emare haline gelebilir. Bu da sizi bu seviyelerden çok fazla long almaya teşvik edebilir. O nedenle burada objektif davranıp hareketin volatilitesiyle birlikte yorumlayıp buranın aslında bir iBOS olduğunu göz önüne aldım. Kendi adıma burayı bu şekilde haritalandırdım. Yani burası benim için bir internal leg sadece ve bullish bir iBOS sonrasında iç yapıda bearish change of character ve devamında bunu onaylar nitelikte demand kayıpları gerçekleşti. Yani burası benim için bir bullish iBOS'tu sadece 4 saatlikte.
Buradaki bullish iBOS sonrasında fiyat haftalıktaki likidite bölgelerini temizledi ve ardından burada sırasıyla her demand'in aslında kaybedildiğini gördük. Burada net bir flip yapı yok. En azından 4 saatlikte net bir fliplenme yok. Daha alt time frame'lerde valid olarak gözüküyor. Özellikle saatlikte ve M15'te gözüküyor. Ancak 4 saatlikte burası fraktal bir alan olmadığı için net bir fliplenme diyemeyiz. Fiyat doğrudan buraya geçiyor. Ancak devamındaki pivot alan net olarak mitige ediliyor ve fiyat buradaki equal high'larını, yani buradaki küçük void'ini dolduruyor ve buradaki bir H supply'ından red yiyerek buradaki demand alanının altında net bir kapanış gerçekleştiriyor. Yani dolayısıyla buradan gerçekleşecek bir geri çekilme aslında bizi çok net bir POI alanıyla karşılayacak ve buradan shortlar için güçlü bir reaksiyon görebiliriz. Ancak buraya swing olarak haritalandırdığımızda, yani burayı swing olarak haritalandırmış olursak veya şöyle diyelim, burayı large internal olarak ele alırsak ve change of character fraktal devamlılığı olarak ele alırsak, burası hala 4 saatlikte protected bir internal seviye. Buranın altında bir likidite alımı gerçekleşti. Hafta açılışında fiyat eğer bu seviyenin altına sarkarsa bearish order flow'un devamı aslında onaylanmış olur. Ancak şu anda veri olarak değerlendirilebilecek şey buranın protected bir internal olduğu ve buradaki likidite alımı sonrası fiyatın bu seviyelere doğru bir geri çekilme eğilimine tekrardan girebileceği, hatta belki de buradaki weak high'ın tekrardan vurulabileceği emaresi de göz ardı edilmemeli. Aslında fiyatın burada bize sunduğu veri de bir anlamda bu. Yani bunu da göz ardı etmemeliyiz. Ancak burası birazcık karar aşaması gibi duruyor. Londra seansına kadar muhtemelen burada sonuç belli olacaktır. Bu hafta trade için özellikle çarşamba gününü bekleyeceğim. Çarşamba günü güzel bir haber var. O haber esnasında veya haber öncesinde valid likidite alımları görürsem piyasanın akışına dair daha net fikir sahibi olacağım. Dediğim gibi buranın kapanışı da fiyatın aşağı yönlü devam edebileceğinin aslında bir onayını verebilecek alan. Şimdi M15'e dönelim. Bir de M15'i inceleyelim. Evet, M15 yapıda aslında burada çok net bir kilit bir alan oluştuğunu düşünüyorum. Fiyat burada M15 swing'ini bullish olarak switchledikten sonra burada net bir flip alan oluştu. Yani buradaki demand range önce aşağı yönlü fliplenip demand to supply alanı oluşturdu ve burası pivot bir alandı. Önünde de Asya range likiditesi bulunuyordu. Londra seansında burası likidite alıp yukarı yönlü fliplendi. Bu seviyede üzerinde net bir kapanış gerçekleşti ve burası sweep flip bir demand range oldu. Çok küçük bir fitille mitige edildi bu seviye. Devamlı haber mumuyla yukarı yönlü taşındı ancak burası hala pivot bir alan diyebiliriz. Yani çok ufak bir kısmı mitige edildi. M15'te burada oluşan alan için net olarak flip diyebiliriz. Pardon, pivot diyebiliriz.
Buraya fiyat BOS'unu gerçekleştirdikten sonra, yani haftalık likidite alımını yaptıktan sonra M15 iBOS'la birlikte bu seviyeye kadar geriledi ve buradaki pivot alan az önce 1H'ta ve M15'te daha net gözüküyor dediğim bölgeyi oluşturdu. 4H'ta net bir fliplenme yok dediğim alan burası. Fiyat buradaki pivot demand'ine çarptıktan sonra burada equal high'larını sweepledi ve burayı aşağı yönlü kapanışla flipledi ve burada sweep flip bir supply zone oluştu. Önünde equal high'lar oluştu ve ardından aşağıdaki pivot demand bizi burada sadece bir pullback'e götürdü. Burası gerçekten zor bir trade alanıydı. Hem 4 saatlik oluşan internal range'in EQ alanı fiyatın bence kararsız olduğu bir alandı. Aslında buradaki demand kaybıyla, hatta şu iki demand kaybıyla birlikte bence fiyatın aşağı gidebileceği net şekilde onaylandı. Ancak bu seviyede risk entry'ler için bence yani çift yönlü işlemlerin valid olduğu bir alanda diyebiliriz aslında bu alan için. Ve burada oluşan sweep flip POI alanı ise, yani net bir sweep flip POI alanı bırakıldı. Burada yaratılan kilit alanın aşağı yönlü fliplenmesi sonucu aslında burada bias'ımızı güçlendirebilecek bir sweep flip POI oluştu ve aşağı yönlü kapanıştan sonra önünde oluşan equal high likiditeleriyle birlikte fiyatı tutup buradaki NFP haberi sonrasında fiyat aşağı yönlü devam etti ve burada M15 swing'imiz bearish bir BOS daha gerçekleştirmiş oldu. Yani burada M15 MSB'miz ardından bearish bir BOS daha gerçekleşmiş oldu. Şimdi bu seviyenin altında bir 4 saatlik likidite alımı olduğunu söyledik az önceki 4 saatlik chartımız üzerinde. Hafta açılışı şu anda gece itibariyle gerçekleşti. Ancak Asya'ya kadar buranın yatay hareket edeceğini düşünüyorum. Muhtemelen sabah uyandığımızda Londra'da burası net bir sonuç doğuracaktır. Burada beklentim, yani beklenti olarak baktığımda fiyatın aşağı gitme eğiliminin gerçekten yüksek olduğu yönünde. Daha HTF veriler bize bunu ifade ediyor. Aylık, haftalık gibi veriler bize bunu sunuyor. Ancak buradaki swing yapıya baktığımızda, yani buradaki 4 saatlik internal range olarak düşündüğümüzde de yapı aslında ekstrem seviyelerine geri geldi. Bir likidite emilimi gerçekleştirdi burada ve devamında burada bir bullish iBOS gerçekleşirse fiyatı burada oluşturduğu 4H supply bölgesine kadar, yani sweep flip supply zone'una kadar bu seviyeden yukarı yönlü itmek isterim. Ancak buraya geldiğinde arayacağım şeyler tamamıyla short olur. Bu leg içinse önünde herhangi bir likidite yok. Yani bu leg içerisinde herhangi bir likidite yok. Fiyatın bu seviyelere geldiğinde, yani buradaki supply range'e geldiğinde bir strong likidite, yani fake bir kırılımla birlikte alınacak bir strong likidite sonrasında oluşacak bir bearish order flow'la birlikte aşağı gitmesini beklerim açıkçası. Burası geçildiği takdirde de fiyatı gerçekleşecek, yani aşağı yönlü gerçekleşecek pullback'lerde yukarı itmeye çalışırım. Pazartesi günü sanırım bizim belirleyici unsurumuz olacak. Yani M15 bize rehberlik edecektir.
Bu haftalık analizim böyle. Sadece Euro'yu yapacağım. Hafta içinde tekrardan AUD'la ilgili belki bir analiz daha atabilirim. Hepinize bol kazançlı iyi haftalar dilerim. Dinlediğiniz için teşekkürler.